Hepinize merhaba arkadaşlar. Teknoloji Dostu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili dostlarım. Ee, ben şu an bu aralar ders çalışıyorum. O yüzden kanala yoğunluk veremiyorum. Ee, eğer derslerim olmasa arkadaşlar günlük bir on tane video yüklerim ama üç dört tane ile sınırlı kalıyoruz sevgili dostlarım. Arkadaşlar bugünkü, e, sizlere çok kazandırdı, kazandıracağını düşündüğüm token Gate Token arkadaşlar. Şu anda yedi dolarlık bir fiyatı var. E, genel borsa token, tokenlarına bakılacak olursa aralarında en ucuz ve en kaliteli olanı Gate Token'dır arkadaşlar. Gate Token'ın ben yıl sonu hedefinin elli dolar olacağını düşünüyorum arkadaşlar. yedi, on dört, yirmi bir, kırk iki yani dört buçuk katılık bir fiyatlanma yapacağını düşünüyorum. Arkadaşlar Gate Token projesi nasıl artar? E, Gate nokta i o borsası eğer daha fazla kullanıcı çek, çek, e, çekiyor arkadaşlar. Bu çektiği kullanıcılar da Gate Token alıyorlar. Mesela, e, startuplara katılmanız için, e, yüz tane, en az yüz tane Gate Token bulundurmanız gerekiyor. Bu şekilde bir fiyatlandırma sistemi yapmışlar sevgili arkadaşlarım. E, Gate nokta i o borsası güvenilir mi diye soracak olursanız arkadaşlar zaten Gate nokta i o borsasını bilmeyen de ne bileyim. Gate nokta i o borsası, aa dur yanlış yaptım. Ee, en büyük kripto borsaları yazıyorsunuz arkadaşlar. Ee, dur, Coin Market Cap. Market Cap. Neredesin ha baba, buradasın. Evet. Lan e, hemen girelim ha. Sonunda bulduk. Arkadaşlar en büyük, e, şey, hacimsel olarak Binance kimseyi, e, şey vermiyor. Yani birinciliği kimseye vermiyor. Kimsenin de geçeceğini sanmıyorum. Coinbase Exchange Amerikanların bors-, borsası arkadaşlar. KuCoin zaten biliyorsunuz. F T X borsası da giderek kendini büyüten bir borsa. Kraken borsası da güçlü bir borsa. yedi Gate nokta i o arkadaşlar dediğim gibi on bir trilyon, e, yirmi dört saatlik hacmi on bir trilyon dolar arkadaşlar. O yüzden çok güvenilir bir borsa olduğunu ben düşünüyorum. Evet arkadaşlar durum böyle. Gate Token, e, giderek artmaya devam ediyor. Bitcoin artık, e, boğa dönemine girdiği için artık Gate Token'da hiçbir, e, risk unsuru yok sevgili arkadaşlarım. Yani ben Gate Token hedefi elli dolar yıl sonu. Eğer Bitcoin'e bir şey olursa, e, sağlam bir düşüş yiyeceğini düşünüyorum ama, e, bu işler böyledir arkadaşlar. Düşüşte toplarsınız, yükselişte boğada ka-, paranızı kat ve kat katlarsınız sevgili dostlarım benim.
Arkadaşlarım, sormak istediğiniz bazı başka coinler var mı? Varsa söyleyebilirsiniz. E, Gate token çok güvenli bir token. Yani en az zarar görecek aralarında e, tokenlardan bir tanesi sevgili dostlarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İyi günler.